Bir kafeye giriyorsun. Aslında latte istiyorsun. Ama sipariş verirken şunu söylüyorsun: Ben siyah kahve istemiyorum. Barista sana bakıyor. Bir an duraksıyor. Sonra sadece şunu söylüyor: Peki, ne istiyorsun? Cevabın şu oluyor: Tek bildiğim siyah kahve istemedim. Barista biraz kafası karışık bir şekilde uzaklaşıyor. Dakikalar geçiyor. İçecek hazırlanırken siparişi hatırlamaya çalışıyor. Aklında kalan tek şey ne? Tahmin et. Siyah kahve. Masana ne geliyor biliyor musun? Siyah kahve. İşte çoğumuz hayatı tam olarak böyle yönetiyoruz. Beni yoran bir ilişki istemiyorum. Yalnız kalmak istemiyorum. Para yüzünden stres yaşamak istemiyorum. Ama bunların hiçbiri bir yön değil. Bunlar sadece kaçınma cümleleri. Ne istediğini söylemiyorsun. Sadece istemediğin şeyi yüksek sesle reddediyorsun. Ve hayat, kaçmaya çalıştığın şey değil, odaklandığın şeyi kayda alıyor. Eksik olanı, yanlış gidenleri, çalışmayanları sürekli düşündüğünde aslında onları zihninde büyütüyorsun. Hatta açtım sandığın anda bile. Şimdi dur, kaçmayı bırak, ne istediğini netleştir, açıkça dile getir, sahiplen, sipariş verir gibi iste ve üzerine git. Hayatıma düzenli ve sürdürülebilir bir gelir çekmeye hazırım demek, artık parasızlıktan sıkıldım demekten çok daha farklı bir yerde durur. Hayatın kafası karışık değil. Ama siparişin net değilse masana yine aynı siyah kahve gelir. Bunu unutma.